Yine gözüm yollarda, neredesin? Gündüzüm gece oldu, kederdeyim. Ah, bilemezsin kaç gece gelir diye bekledim. Gelmeyince derdime yenileri ekledim. Yine gözüm yollarda, neredesin? Gündüzüm gece oldu, kederdeyim. Ah, bilemezsin kaç gece gelir diye bekledim. Gelmeyince derdime yenileri ekledim. Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol her cayı. Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol her cayı. Dolu dolu sevdalar gözlerimde, gönlümde dolanırsın hep o halinle. Ah, uçuşuyor saçların yaralanmış kalbime. Yine sensin tek çare şu zavallı halime.
Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Gül bülbülün armanı Allah, ver derdime derman Allah. Gül bülbülün Ormanı Allah, ver derdime dermanı Allah. Şükür erdik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Şükür erdik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah.
Evet, şimdi alkışlıyoruz. Evet, Cemile ve Yavuz kardeşimiz hoş geldiniz. Sizleri şöyle sahnenin ön tarafına alıyoruz. Çocuklar şöyle kenara geçiyor. Evet değerli dostum hoş geldin. Evet, müziği kısabiliriz. Kardeşlerimiz diyorlar ki altın ne oluyor, can ne oluyor? İnci mercan da nedir bir sevgiye harcanmadıktan, bir sevgiliye feda edilmedikten sonra? Biz de onlara dua niyetinde şöyle diyoruz. Denizler durulmaz dalgalanmadan, umutlar yeşermez sevgi olmadan, yalnızlıklar yok olmaz yuva kurmadan, mutluluklar yaşanmaz sizin gibi dostlar olmadan diyoruz. Alkışlıyoruz tekrar çok güçlü. Efendim. Evet. Yavuz kardeşim. Şimdi gelinin duanı açıyoruz ve inşallah sizi de fazla yormadan yerlerinize alalım diyoruz. Tekrar efendim hep beraber onları alkışlıyoruz şimdi. Evet, Allah Rabbimiz bu izdivacı hakkınızda makbul etsin, kabul etsin. Haneniz cennet olsun.
Baba vekili olarak Beni önerdikleri için teşekkür ediyorum kendilerine ve o görevi de yapacağım inşallah. Allah rahmet eylesin hepimizin ölmüşleriyle birlikte. Bizi böyle bir güzel mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlerin hepinize teşekkür ederim. Hepinize hoş geldin derim. Herkesin evladına Allah nasip eylesin.
Evet Salih Bey buyurun.
Selamünaleyküm. Saygıdeğer misafirlerimiz, bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah sizin de yavrularınıza böyle mutlu, mesut, bahtiyar günler nasip eylesin. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum ben de değerli abilerimize. Sağ olun, var olun. Evet.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Boğazına geldi şimdi, bırak o
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا خاشعا متصدعا من خشية الله.
والله الذي لا إله إلا هو. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك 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 القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمنا بالله، صدق الله العظيم. الفاتحة.
Zambağın da, lalenin de, güllerin de, nergizin de, kainatın, zerrenin de, o herkesin peygamberi. Günahkarsan düşme yese, kalkanın da, düşenin de, günahlarla ölenin de, o herkesin peygamberi. İsmi Ahmet, alemlere rahmet. Bir damla gözyaşı, birazcık gayret. Günahından pişmanlık yeterli gayret. Benim de mi deme, evet senin de, o herkesin peygamberi.
Gölleri, alemleri, o herkesin peygamberi, o herkesin. Gün güneş bizim cihandaki, ışık bizim, o herkesin peygamberi, o herkesin peygamberi.
Dilin, şeklin, şemalin yoktur önemi. Ha beyaz, ha siyah teninin rengi. La ilahe illallah demen yeterli. Çekinme, ümitle uzat elini. Efendi de, köle de onun ümmeti. Mübarek yüzüne atılan taşlar, rahmetli gözlerden rahmetli yaşlar. Helak etme ya Rab, içlerinden belki ümmetin çıkar. Böyle bir peygamber, ne güzel bir yar. Taif'in de, taşların da, Medine'nin, Mekke'nin de, Hamza'nın da, Vahşi'nin de, o herkesin peygamberi.
O yıldızların, yıldızları, o gölleri, alemleri, o herkesin peygamberi, o herkesin. Gün güneş bizim cihandaki, ışık bizim, o herkesin peygamberi, peygamberi.
Evet, şöyle alalım yukarı doğru, en üst kattan aşağı doğru ineceğiz. Sonra kesiyor mu pasta? Kesmiyor. Niye bilenmemiş bu yahu? Nasıl oluyor bu iş ya? Bize lütfen bilenmiş bıçak getirelim. Abisi kesmiyor, ne yapacağız? Biraz cilalasak mı? Acaba bilesek mi ya? Allah Allah, zımparalasak şunu biraz ya. Ya bunlar olmaz ki değil mi? Yani peki hadi öyle olsun. Şimdi ama kesmesi lazım. Efendim beraberce yukarıdan aşağı doğru. Allah size şöyle 7 katı olan ev nasip etsin. Evet. Bu fazlalığı da alalım. Evet. Ya haber verin Birden bizde bir şey oldu zannettik ya. Evet, şöyle çeviriyoruz. Evet. Tamam, peki. Buyurun efendim. Evet, şimdi birer dilim de keselim şöyle. Sen bize yardımcı ol. Şunu sembolize etsin. Yaşamımız, ömrümüz boyunca paylaşacağımıza beraber, evet, yiyip içeceğimize efendim bereketi sembol olsun şimdi. Onları alkışlıyoruz. Peki.
Gayrı gurbet diyarından selam olsun anama, tasa etmesin gayrı. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya. Hasretle yollarımı bekleme anne, kapı eşiklerinde ağlama anne. Hasretle yollarımı bekleme anne, kapı eşiklerinde ağlama anne. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya. Artık dönüş yoktur, gemileri yaktık, bu canı Allah'a sattık. Artık dönüş yoktur, gemileri yaktık, bu canı Allah'a sattık. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş Doğmasa da baş koymuşuz biz bu sevdaya. Hasretle yollarımı bekleme anne, kapı eşiklerinde ağlama anne. Hasretle yollarımı bekleme anne, kapı eşiklerinde ağlama anne. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya. Teşekkür ediyoruz. Yüzünden düşen bir damla terin talibi benim, talibi benim. Kapına konan sahipsiz gülün sahibi benim, sahibi benim. Efendim bendim kapıda duran, efendim bendim sana vurulan, efendim bendim sana susayan, efendim bendim, bendim efendim.
Yardım edip yanımızda bulunan, mutluluğumuza ortak olan Herkese şükranlarımı iletiyorum. Allah razı olsun hepinizden. Burada olamayıp da bize manevi desteğini veren Türkiye'de sevdiklerimiz de var. Bunların başında benim dedem, babaannem, amcam, yengem, Türkiye'de bulunan sevdiklerim geliyor. Onları çok seviyorum. Keşke bulunabilselerdi burada. Ama nasip kısmet onların dualarının yanımızda olduğunu hissediyorum ben. Onların her zaman dualarını arkamda hissettim. Allah onlardan razı olsun. Ellerinden öpüyorum hepsinin. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah kısmetse yakında yine görüşeceğiz. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sevgili seyirciler, kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra tekrar sizlerleyiz.
Green Mobile.
Green Mobile'in sunduğu ET Türk'ün katkılarıyla hazırlanan Düğündeyiz reklamlardan sonra devam edecek.